Ben Türkiye Sağlık İşçileri Sendikası İlkokulu 1F sınıfından Kerem Benli. Öğretmenim Nurhan Öztürk. Arkadaşlarımın ve tüm dünya çocuklarının 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Şimdi size şiir okuyacağım. 23 Nisan. Bugün sen de bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün ayağa kalktı uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan büyük bir armağandır. Bugün benim bayramım, bugün 23 Nisan.